Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Edirnekapı Tavuk Pazarı'na geldik. İlk buraya giriş yaptık. Selamünaleyküm. Nasılsınız beyler? İyisiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nail abi nasılsın? Nasıl gidiyor?
Efendim Serkan'ım.
Her hafta çekiyorum. Kim diyor yasak ya?
Pazarı canlandıracağım ya.
Kimi?
Ferdi abi Facebook'a atmışlar.
Abi ben sakaları çekmiyorum.
Bir dünya ceza geldi.
Ben sadece muhabbet kuşlarını çekiyorum. Şeyleri çekiyorum.
Saka yok ya. Saka biz kendimizle
Her hafta izle. Mehmet Yege'ye gir. Saka var mı? Bak ben sakaları çekmiyorum yasak olduğu için. Biz de sakacıyız. Biz de çekmiyoruz.
Bizim de başımız belaya girer.
Yarın sen arayacağım, haberin olsun.
Bu da bilmiyorum. Yani.
ستة بديك.
Abi üç tane yüz lira yaptım ya. Ben üç tane yüz lira. Geç. Allah Allah. Anlamadım onu. Tamam şu var var var. Var mı? Tamam.
Selamünaleyküm Ali abi.
Eyvallah baba hoş geldin.
Nasılsın?
Çok kötü bir kampanya yaptım. kırk iki lira aldım tavuğu, üç tanesini yüz liraya veriyorum bugün.
Üç tane.
He, üç tanesini yüz liraya veriyorum.
Bedava abi ya.
Abi bulamazsın bu paraları.
Üç tane yüz lira.
Üç tane yüz lira abi. Bak abi al oradan al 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 al.
Maşallah.
Çuval yok, çuval oraya attı. Öyle abi.
Tavuk yüz lira nasıl oluyor lan?
Öyle abi.
Bunların da götü donu ya.
Bıldırcınlar gelmiş arkadaşlar. Sizin mi abi bıldırcınlar?
Buranın buranın.
Al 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 al.
üç yüz lira dedi hepsini abi.
üç yüz lira.
Genç onlar, gençler al. Hadi.
Ali abi bıldırcınlar senin mi?
Evet abi benim canım abi.
Onlar ne kadar?
Abi onların tanesi yirmi diyorum da on yedi buçuğa vereceğim bugün.
on yedi buçuk. Evet arkadaşlar on yedi buçuk. Bıldırcın da gelmiş. Bayağı bir bıldırcın var.
Kampanya burada kardeşim. üç tane yüz lira bak. Bugün böyle üç tane yüz lira.
Evet arkadaşlar.
üç tane yüz lira kardeşim. üç tane yüz lira. Abi batıracağım kendimi değil. Vatandaşı düşüyorum. Dolar çıkmış ya. Vatandaş ne yiyecek kardeşim?
Selamünaleyküm abi.
üç tane yüz.
Nasıl gidiyor abi?
Şeye sıkı abi.
Şampiyonluğu bırakmam elimde, şampiyonluğu.
Aynen aynen.
Şampiyonluğumu kimse alamaz.
Evet.
Dolar yükselmiş, ben vatandaşa vermeyeceğim bu tavuğu. Gitsin kardeşim. Gitsin. Benim adım Horoz. Gelsin bak, her gün açayım burada.
Evet Aynen aynen.
İnsanlara borç çevirme parası olmuyor.
Kaçmayın burada beyler. Aklını alırım adamın aklını.
Selamünaleyküm, hayırlı işler abi. Sende fiyatlar ne abi? Kaç para tavuklar, yumurtalık?
Kal Gerginsin abi. Kalite ucuz olmaz.
<laughs>
Aynen. Kalitesiz hayvan ucuz olur.
Evet.
kırk beş lira bende.
kırk beş lira.
Evet.
Ama bunlar da güzelmiş ya.
Yani yumurtluyor hayvanlar.
Bunlar yumurta tavuğu ya. Bunlar ne kadar abi? Bu güzeller.
Çift iki yüz.
Çıktı iki yüz lira. Evet. Burayı da geçelim. Evet. Diğer tavukçu abimize gidelim.
Ucuz ayakkabı var, mont var, on liraya kazak, on liraya.
Var mı yumurta?
Yumurta var ha.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ ol.
Tavuk var mı?
Var.
Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan?
Tavuk yumurtadan çıkar.
Ee, öğrenmiş olduk. Evet, biz yumurta alacağız da. O yüzden direkt buraya girdik. Kuş pazarına girecektik. Fiyat ne abi?
elli abi.
elli mi? Oğlum Mehmet.
Sen bize seksene ver ya iki tane.
Hep sabahtan beri elli satıyorum vallahi. Baksana şu tavuk yumurtaya abi. Bu yumurta bu, bu yumurta markette altmış lira. Zaten ben altmışa veriyorum çiftlikten. Burada elliye veriyorum.
Sen bize hepsini ver. Bir şeyler yap.
yedi kolim kaldı zaten abi.
Çok pahalı lan, elli lira.
Aynen aynen.
Koli, yedi koliyi bağladım yerine kaldıramazsın bu yumurtayı.
yedi değil ya, dört tane dedim ben de.
Ha misal yani, örnek veriyorum.
Ben orada iki tane gördüm. O yüzden.
Şu yumurtaya baksana abi. Yem oldu iki yüz seksen lira.
Bu horozlar ne kadar oluyor? Süs.
Onlar yüz lira tane abi.
yüz lira.
Bunlar mavi yumurtacı.
He, bunlar mavi mi yumurtluyor?
Çilliler mavi yumurtacı. Tabii o bir tane var Brahma. Diğerleri süper.
Bunlar büyüyorlar mı?
Tabii büyüyor. Maviler büyüyor.
Bunlar büyüyor değil mi? Ha.
Büyük tavuklar kadar olur. Bak bu da mavici. Aynı böyle oldu.
Ha, bunlar mavi yumurtluyor yani.
Mavi yumurta.
Bu nasıl olur?
Mavi yumurta.
Önceden de var mıydı?
Var.
Kazlar ne kadar abi?
Kazlar üç yüz üç yüz elli değişiyor abi.
üç yüz, iki yüz elli. Evet. Fiyatlar böyle.
Buğday, buğday üç yüz elli diyorlar abi ocakta.
Apo ne diyorsun yumurtayı?
Benim fiyat uçtu. Uçtu.
Pahalı lan. Vermez mi daha?
İşte ben de söyledim de. İkişer ikişer alalım dedim de.
Ha. kırktan veriyor mu abi dört tane?
He?
dört tane alsak kırktan veriyor mu?
Yok abi. kırktan vermem. Size kırk beş olsun. O da sürekli alıyorsunuz diye. Böyle yumurta bulamazsınız. Böyle yumurta. Gezen tavuk yumurtası. Bu yumurtayı vallahi sütü yetmiş liraya veriyor ya.
Abi her hafta zam mı olur Allah aşkına?
Abi işte ben ne yapayım işte. Benden, benden bir alakası yok.
Ne diyor? kırk beş de çok.
Yumurta elli lira.
Evet arkadaşlar, yumurta alacağız. Yumurta elli lira diyor arkadaş. Bakalım.
Duble yumurta abi. Duble. Gezen tavuk yumurtası. Kendi hayvanlarımın yumurtası. Al götür ye. Haftaya ben buradayım.
Şimdi de kaç para bilmiyorum. otuz dört mü otuz beş? O da ufak. Bak adam aldı.
Yok.
Şey yapalım mı, alalım mı?
Yumurtaların içine bak bak.
Yok, kırk beş dedi.
Yumurtaların içine bak. Hayır hayır bak bak içine bak.
Size kırk beş olur dedim.
Görüyor musun?
Kaç koli alıyor?
İkişer ikişer dedim.
Kaç tane kalıyor?
He?
Yok abi. O kenara denk gelmiş diye çatlamış.
Gidiyor acı.
Ben kaynatıp civcivlere veriyorum. Bu şartlarda var ya kaynatıp civcivlere vermek daha kârlı. E öyle abi. Yumurta
Evet arkadaşlar.
iki yüz seksen lira.
Bazı sakacıları çekmişler burada. <clears throat> Millet bize patlıyor.
Beykoz Cumhuriyet.
Evet. Mardin'i de çekelim.
Aynen abi.
Satıyor mu?
Yok abi, satmıyorum.
Satıyorsan alalım.
Satılık değil abi.
Hediye abi. Bir abimiz hediye etti onu.
He, yere düştü yakalamış arkadaş. Son kırk beş diyor hacı. He?
kırktan dedi hepsini al.
Alıyorlar hacı, millet alıyor. Adam var.
He? kırk beş, doksan, yüz seksen.
Nasıl para mı?
Acı kırk olsa kırk, seksen, yüz altmış, iki yüz yapar. Dedim beşini iki yüze vermez mi dedim de. Vermez.
seksen, seksen,
iki yüz yirmiyi alalım biz.
beşini mi?
He. Ne yapıyor? kırk beş, doksan, yüz seksen, iki yüz, bir tanesini kırk alırız. <laughs> Vermiyor hacı. Evet arkadaşlar.
Ne koparırsak kâr. Amına koyayım, yumurta elli milyon olur mu ya?
Millet satıyor hacı. Serbest piyasa. <laughs> Evet, kazlar var.
Yumurta
Videoyu da kesmem gerekecek. Çok durduk burada ya. Biraz kesip çekiyor.
Abi ben yirmi beşe bir de katalan.
Selamünaleyküm. Fiyat ne acaba bunlar?
Abi bu Rainbow üç yüz elli Japones'te
Yani ikisi ne kadar? İkisi ne kadar?
Abi buna üç yüz diyorum, buna üç yüz elli diyorum.
Ya bu üç yüz elli.
Evet, o Rainbow, bu da Japon.
Niye bu kadar pahalı?
Bunlar pahalı abi. Bunlar Rainbow'lar sadece
He. Allah Allah. Anlamadığımız için soruyoruz ya.
Ya da şu
normalde bunlar şey abi, yavruları dört yüz liradan
tepeden gelirsin
Allah Allah.
tabii pahalı biraz.
yukarıki caminin orada.
O biri de şey bak çocuklar da Japon.
Eş olmuşlar bunlar.
Hayır, ikisi erkek.
Erkek. Birbirlerine sulanıyorlar.
Niye öyle?
Ne kadar diyor?
üç yüz elli, üç yüz.
Bunlar şey, bir şey diyorlar. Ne ismi diyor bunlara?
Japones.
Ha, Japones.
Şu öbürü neydi?
üç yüz elli Rainbow. Rainbow.
Rainbow.
Rainbow diyor.
Rainbow üç yüz elli Japon.
Doğru mu acaba?
Doğrudur. Böyle bu abi.
Onlar bak yerli.
Zaten o Japones midir nedir? Bak yeri görüyor musun?
He.
Ya tabii anlamazsın.
Pastel yavruları sadece.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam abi.
Sağ olasın. Yenge nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi.
Nasıl satışlar, nasıl, var mı?
Ya eskisi gibi değil abi ya.
Daha olur. Daha millet yeni yeni gelmeye başladı.
Ne kadar bunlar?
Aynen abi. Bunlar iki yüz elli abi.
Tane.
Aynen.
Şu güzelleri de çekelim. Hint bülbülü.
Bunlar abi.
Bunlar ne?
Bunlar Golden Wing.
Ha, Golden Wing.
Evet abi. Bunlar iki yüz elli abi. Yok tek. Çift değil abi.
Golden.
Ama güzeller ya renkleri falan.
Dişi erkek mi bu la?
Dişi erkek.
Ha, ne kadar çıktı?
Tek iki yüz elli. Çift. Çifti beş.
Muhabbetler ne kadar?
altmış abi.
altmış lira.
Evet.
Evet. Arkadaşlar, kardeşimiz her hafta burada. İsim neydi?
Kadir.
Kadir. Deli Kadir mi?
Aynen abi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kadir kardeşimiz her hafta burada. Hint bülbülü. Golden Winch.
Aynen abi.
Golden Winch miydi?
Evet.
Hmm. Peki kardeşim, hayırlı işler. Kolay gelsin, sağ olasın.
Eyvallah abi, sağ ol.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar. İşe doğru gidiyoruz derken şunları da bir çekelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi. Bunlar Hint bülbülü oluyor değil mi abi?
Evet doğru.
Fiyatlar ne acaba?
elli lira diyoruz tane.
elli lira. Evet. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, buraları çektik.
Evet abi, çaylar, taze çay.
Evet.
Sıcak çaylarımız hazır.
Kardeşimiz de çay dağıtmaya devam ediyor. Nail abi.
Yedik valla.
Yok zaten bunları paylaşmıyorum ya. Ayırıyorum.
Bizi yakma.
Yok yok. Nail abi hayırlı işler. Ya gittim orada orada birisi daha söylüyor. Adamla tartıştım. Dedim kardeşim ben çekmiyorum dedim. He, yok şey yapmıyorum ya. Doğru. Doğrudur abi. Nail abi görüşürüz. Ben silerim, şey yaparım onu. Evet arkadaşlar, pazardan çıkıyoruz. Tavuk pazarından. Kuş pazarına gidiyoruz. Hepinize hayırlı günler. Kendinize iyi bakın.